El sallayayım mı? <laughs>
O bayağı ara veriyorsun yani.
Ara verdim canım. Bir haftada verdim zamanında.
Hiç çalışmadın yani o günler.
Hiç çalışmadım aynen. Çok beğendiğim bir kaynaktı.
Tek ders için de değil yani. Full tüm dersler için.
Full aynen. Genel olarak çözüyordum ben. Bir çay olsaydı da içerdik ama.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir derece hikayesi videosuyla karşınızdayız. Karşımda güzel bir derece konuğumuz var şu an. Abi kendini tanıtmayla başlayalım istersen. Sen kendini tanıt biraz.
Hoş bulduk öncelikle. Adım Muhammed Bera Balkan. Şu an Çapa Tıp 2. sınıf öğrencisiyim. 2022 yılında Beyoğlu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Sayısal derecem 3679'du. TYT'de 1919.
TYT mi kurtardı abi seni sen?
TYT kurtardı ya. Biz AYT'de biraz çuvalladık.
Peki hedefine yerleşebildin mi abi? Sen başından beri Çapa Tıp istiyor muydun?
Evet, istiyordum. Hatta kazanamayacağım diye düşünüyordum ama hedefime yerleştim çok şükür yani. Tıplarda geriledi. Malum o sene biraz sıkıntılıydı tıpların durumu.
Doğru, tam senin vaktinde değil mi? Mühendislikler yükseldi.
Tam aynen bana denk geldi, ona denk getirdik.
Peki abi lisede sınav vakti ya da genel olarak tembel misindir mesela, çalışkan mısındır? Kendini nasıl tanımlardın bir öğrenci olarak?
İlk 3 sene için, bizim lise 5 seneydi yani hazırlık 9-10 için çok çalışkan bir öğrenci değildim. Ama daha sonrasında bir 11'de bir aydınlanma yaşadım birden, dedim ben sınava hazırlanıyorum. Birazcık disiplin olmam lazım. İşte uyku düzeniyle başlayarak belli başlı şeylere oturttum ve disiplinli bir öğrenci olma yolunda ilk adımları atmış bulundum yani.
Ha, hazırlık okuduğunu söyledim bu arada. Sizin lisede hazırlık vardı değil mi? Hazırlıktan sonra tabii biraz daha kafa da yerine geliyordur. Böyle öğrenci olduğun farkına varıyorsun.
Hazırlık ölü yıl gibi ya zaten. Çok şey dersler olmayınca.
Ya, ekstra bir sene, evet.
TYT, AYT dersleri olmayınca aynen.
Bu arada 11'de mi başladın çalışmaya sen?
11'de başladım. Aynen. 9-10'da temelim çok sağlam değildi. Çok vakit ayırmıyordum TYT derslerine. Ama 11. sınıfta onlara da odaklanmaya başladım yani yavaştan.
11'den 12'ye geçerken netlerin nasıldı genelde? Tam o yazın falan.
Yazın, ben 11'in yazında şeyi bitirdim. TYT Fen konularını bitirdim. Dolayısıyla 12. sınıfa başladığımda netlerim yüksekti. Yani 85-90 bandında bir giriş yaptım. Ondan sonra çok yükseltemedim tabii. <laughs> Hatta düşmeye başladı Şubat gibi. Ama sonra TYT'ye, gerçek TYT'ye girdiğimizde de çok şükür yani.
Peki şimdi öğrenciler 12. sınıfa geçti. Yeni öğrenciler. Mesela TYT AYT dengesini şu sıralar nasıl götürmeliler sence? TYT'ye mi ağırlık vermeli ya da dönem dönem? Ne dersin bunun için?
Ya ben şöyle değerlendiriyorum. Bir gün ikiye bölünebilir. TYT rutin olur sabah. Bir de ondan sonra AYT derslerine odaklanabilir. İşte konu çalışma olsun, test çözme olsun. İşte ama her zaman bir TYT rutini olmalı. Paragraf, TYT matematik, deneme olur, başka bir şey olur. TYT fen konuları yoksa TYT fen konuları çalışılabilir bu vakitte. Ama yani her gün her gün TYT çalışılmalı yani genel olarak o şekilde. Çünkü TYT birazcık da kondisyon işi. Genel bilgiden çok insanın böyle sıcak kalması gerekiyor sürekli. Netlerini böyle yukarıda tutması gerekiyor. Kafası ona alışmış olması gerekiyor. Her gün paragraf çözmeyince bir süre sonra netlerin otomatik olarak düşmeye başlıyor. Bilgi olarak bir eksiğin olmasa bile. Zaten çok bilgi gerektiren bir konuda değil yani.
Değil mi? Sosyalde gerekiyorsa gerek.
Sosyalde, fende. Ki onların bilgi yoğunluğu da çok yoğun değil zaten. Asıl önemli olan burada kondisyon. Dolayısıyla sürekli olarak TYT çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum.
AYT'yi de belli periyotlara ayırırsın diyorsun. Ama TYT'yi sürekli.
Aynen, TYT bırakılmamalı.
Denemelerde mesela netlerin düştüğünde kafanı nasıl dağıtıyordun? Nasıl kendine geliyordun?
Çıkmaza giriyor. Bir kere netin düşüyor. O netin düştüğü için stres olmaya başlıyorsun. Ya ben kazanamayacağım herhalde, bu netlerle hiçbir şey gelmez, tıp gelmez falan moduna giriyorsun. Ondan sonra daha da düşmeye başlıyor netlerin. Çünkü stres yaptığın için sınavda çözemiyorsun. Dolayısıyla ben ne yapıyordum? Bırakıyordum çözmeyi. Bir 3 gün kafayı izle, tamam.
O bayağı ara veriyorsun yani.
Ara ve verdim canım. Bir haftada verdim zamanında.
Oo, hiç çalışmadın yani o günler.
Hiç çalışmadım aynen.
Peki şey düzenin var mı? Mesela mola koyuyor musun ekstra? Haftada bir işte mola ayırırım ben.
Aynen öyle bir sistemim vardı. Cumartesi günleri genelde sabah bir TYT denemesi çözerdim. Öğleden sonrayı da boş bırakırdım yani.
Bu ne zaman mesela?
Ders çalışmazdım.
TYT denemesi çözerdim dedin. Genelden bahsediyorsun değil mi?
Genel aynen.
Bu son 3-5 ay falan mı? Mesela özellikle. Çünkü bir de derece videolarında mesela genelde öğrenciler böyle son vakitlerini falan hatırlıyor. Onları söylemiş bulunuyor. Sen de genelde herhalde hani 11'de mesela TYT genel çözüyor değildin.
Ha, yok, o 11 için demiyorum. 12. sınıf için diyorum.
Sonuna doğru.
Ama aynen deneme çözmeye, haftada bir çözmeye erken başladım ben yine. Mesela sonlara doğru her gün çözüyordum. Her sabah işte dediğim gibi kalkıyordum, bir TYT denemesi çözüyordum. Yarım saat mola bir AYT denemesi çözüyordum gibi. Ama cuma günleri TYT denemesi çözüyordum yani genel olarak. Öyle çok yüksek netler gelmese de. Ki zaten 12'ye başladığım zaman TYT konularım benim çoğunlukla bitmişti. Dolayısıyla deneme çözdüğüm zaman öyle bir çok şey yaşamıyordum, sıkıntı yaşamıyordum.
Denemelere mesela kaçta başlıyordun? Gerçek sınav gibi değil mi herhalde saat olarak?
Gerçek sınav gibi değil. Olabilecek en erken saatte başlarım genelde işte.
7-8'de çözdüğün oluyor muydu mesela?
Aynen 6.30, bazen 5.30 daha da erkene düşebiliyor yani.
Oo, bayağı erkenmiş. Konu buraya gelmişken uyku düzeni nasıldı?
Uyku düzenim güzeldi.
Son 2 senedir mi mesela uyku düzeni?
2 senedir.
Ha.
11'de bir oturttum ben uyku düzeni işini. Ondan sonra hiç bozmadan devam ettirebildim. Ben aslında birazcık da başarıya götüren, gerçi başarı göreceli bir kavram da. Şu an bulunduğum yere getiren şey uyku düzenim olabilir. 10.30-11 gibi yatardım her gün. Sabah da 5.30-6 gibi kalkardım yani en geç. Sonra derse otururdum direkt. Sabah bir uyanma paragrafı. Böyle bir 40 soru. Ondan sonra matematik, erkenciyiz aynen.
Erkencisin yani. Saat olarak mesela ne kadar çalışıyordun? Çok fazla saat tutuyor muydun ya da soru mu sayıyordun örneğin?
Saat tutuyordum ama saatten ziyade yorgunluğuma göre yani. Çok yormamaya çalışıyordum kendimi. Çünkü süreç uzun bir süreç. Dolayısıyla yorulmadan daha böyle sürdürülebilir bir programla devam etmek daha mantıklı geliyor bana. İşte zaten 11'in başından başlayınca 2 sene insan bayağı bir pert olur yani. Dolayısıyla 6 saat civarı diyebilirim. Ama her zaman da böyle değildi. Daha düştüğü zamanlarda oluyordu.
Ertesi güne de enerji bırakmak lazım. Ondan dolayı abartmamak lazım diyorsun, değil mi?
Kesinlikle. Aynen.
Peki bize kaynak önerecek olsan hangi yayınları önerirdin?
En sevdiğim kaynak 3D olabilir ya. 3D gerçekten. Hangi şeyini çözersem çözeyim dersini çok beğendiğim bir kaynaktı.
Tek ders için de değil yani. Full tüm dersler için değil mi?
Full aynen. Genel olarak çözüyordum ben. Denemeleri de çok kaliteli mesela. Matematiği çok kaliteli. Genel 3D standart olarak yüksek. 3-4-5 diyebilirim. 3-4-5'in denemelerini beğendim. TYT matematiğini çözdüm. Fena değildi. Güzel bir kaynak. Bir de Nihat Bilgin diyeceğim.
Nihat Bilgin ama fizik özeline çıkartıyor. Ama bütün fiziğimi de Nihat Bilgin'e borçluyum yani. Gerçekten güzel, kaliteli bir kaynaktı.
Süper. Fizikte özellikle yani aklına kazınmış.
11 fiziğim yani ben Nihat Bilgin sayesinde hallettim diyebilirim.
AYT için de bu arada 3'te 3, 4, 5 mi diyorsun?
3D, 3, 4, 5.
Ya bilindik yayınlardan şaşmayalım gene.
Genelde kaliteli oluyor evet ya. Gerçi bir yerden sonra soru tipleri birbirine çok benzemeye başlıyor. Hani ne kaynak çözümden ziyade şey de çok önemli. Yanlışları nasıl değerlendiriyorsun? Mesela bir adam kaynak çözüyor. Belli bir yanlışlar yapıyor bu sorularda. Ondan sonra iyi tahlilini yapmıyor. Suç sonra kaynağa gidiyor. Ama halbuki orada güzel sorular da var. Onları değerlendirmek gerekiyor. Burada biraz daha şey yaklaşmak lazım yani. Düzgün çözersen çoğu kaynak aslında güzel oluyor yani.
Denemeleri mesela nasıl analizliyordun? Günü gününe mi analizliyordun? O süreç nasıldı sende?
Günü gününe analizliyordum. Şöyle, ben zaten sabah erken başladığımı söylemiştim. Sabah başladım diyelim, 6 gibi başladım. 3 saat çalıştım, saat 9. Kahvaltı yapmazdım genelde. Ama bir yarım saat 45 dakika mola verirdim. Ondan sonra bir 3 saat daha AYT çalıştıktan sonra zaten günün ortasında ben bitirmiş oluyordum çalışma programımı. Daha sonrasında da bu çözdüğüm soruları tekrar bir elekten geçirerek işte analizlerini yapıyordum. O şekilde.
Full gün boyu o zaman ya akşama kadar, çalışmam bitene kadar full analize mi geçiyordu diyorsun?
Yani genelde öyle oluyordu. Çok öğleden sonra, yani öğleden sonra dedim mesela 3-4 gibi işim bitiyordu genelde. Sonrasında kendime vakit ayırıyordum biraz da. Dinlenmek önemli yani sonuçta.
Doğru, dinlenmeyi de doya doya aslında dinleniyordun da bir yerde.
Doya doya aynen. Öyle olunca da çok yorulmuyorsun. Yani gün içerisinde baktığın zaman millet ders çalışırken sen zaten bitirmiş oluyorsun dersini. Hem motivasyon anlamında güzel oluyor. Güne erken başlayıp erken bitirmek.
Evet.
Hem de dinlenebiliyorsun yani. O çok önemli.
Kesin.
Sosyal medya ne kadar hayatın içindeydi mesela bu süreç içerisinde? Çünkü bazı insanlar tuşlu telefona falan geçiyor. Bu da sosyal medyayı anında kestiğin zaman bağımlılık bir anda geçmiyor. Daha çok istiyorsun onu. Sıkıntıya vesile oluyor. Sen bunu nasıl yönettin bu süreci?
Ben öyle zaten çok fazla Instagram ya da Twitter kullanan bir insan değilim. Hatta Twitter'ımda yok. Dolayısıyla çok bırakmak zor olmadı. Bir de yarım saatte olsa bakıyordum yine ama onun dışında daha çok işte telefonla, bilgisayarla vakit geçiren bir insandım. Oyun oynardım mesela. Onları bırakmak zor oldu ilk başta 11. sınıfta. Ama erkenden bırakınca 12'de aramadım mesela ben o alışkanlıkları.
O bağımlılıklarını da erkenden başlayarak bıraktın.
Erken başlamak lazım. 10. sınıfın yazında hatta muhtemelen.
Kademeli kademeli azaltmak lazım.
Kademeli kademeli. Aynen. Birden kesmek ters tepebilir belki.
Şey dedin, 11. sınıfta başladın ama onun yazında başlamayı öneriyorsun değil mi yani? Daha erkenden başlamıyor mu?
Yo yo, alışkanlık olarak mesela bir uyku alışkanlığı oturacaksa bunun erken başlaması gerekiyor tabii.
Ha, erken, daha erken.
Ders çalışma olarak değil yoksa.
Sınav ciddiyetini yani 11'de o ciddiyete girdin. Ama ondan da hazırlık yapmak gerekiyor diyorsun. Sen 11'de yani ciddiyeti benimsemiş miydin böyle artık sınav var abi falan. 11'de girdin değil mi o kafaya o zaman?
Aynen, ben 11'de girdim. Zaten şöyle mesela 11'deki ortalama bir günümü 12'dekiyle kıyaslayacak olsam aşağı yukarı aynı. Aynı tempoda çalıştım yani. Çok yüksek bir tempo değildi, çok düşük bir tempoda değildi. Böyle orta şekerli, çok yorucu olmadan atlattım gibi oldu.
Peki bu süreçte pişmanlıkların oldu mu? Mesela da işte ilk bine şöyle yapsaydım belki girerdim ya falan.
Ya benim aslında ilk bin gibi bir hedefim yoktu sınava girerken. Ben biraz şeyin de farkındayım. Tıplar gerileyecek modundaydım birazcık. Daha mesela bilgisayar isteyen arkadaşlar böyle çok çalışırken, yani çok stres olurken ya şunu soruyu neden kaçırdım derken ben biraz daha rahattım gene. Çünkü işte biliyordum o kadar şey yüksek almayacak benim istediğim üniversiteler.
Aynen.
Dolayısıyla o rahatlıktaydım. Çok büyük bir pişmanlığım olmadı. Olsaydı zaten muhtemelen burada olmazdım. Ama şey diyebilirim yani. Çok kafaya takmamak gerekiyor. Böyle bir herkesin yakalaması gereken bir mod oluyor bir yerde. Hani hallederiz ya gibi böyle rahat. O şekilde onu ne kadar erken alabilirsen o özgüveni, o rahatlık, iç huzuru mu denir artık ne denir? O ne zaman elde ettiğin zaman işte orada netlerin yükselmeye başlıyor. O zaman fark ediyorsun.
Bir özgüven de kazanıyorsun o aşamadan sonra.
Özgüven de kazanıyorsun.
Abi ayağına sağlık, ağzına sağlık. Geldin, teşrif ettin.
Eyvallah.
Güzel bir video çektik inşallah seni.
Yani teşekkür ederim çağırdığınız için. Bir çay olsaydı da içerdik ama.
Doğru vallahi ayarlayamadık onu.
<laughs> Bir dahakine artık.
<laughs> İnşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim.